Polis öğrencilere çok sert müdahalede bulundu. Taksim'de gözaltına alınan protestocular etkisiz hale getirilmelerine rağmen polisin öfkesi vardı. Görüntülere bakalım. Bir üniversiteli genç, yanında bir arkadaşı, resmi polisler, sivil polisler. Gördüğünüz gömlekli tekme atan, yumruk atan kişi maalesef ki devletin sivil polisi. Hızını alamadı. Kırmızı bir şeyle sanıyorum bir tahta sırtına vuruyor. Gözaltına alınan gösterici polis minibüsüne götürülene kadar maalesef böyle tartaklanıyor. O görüntüler dakikalarca devam ediyor. Sakallı, gömlekli sivil polis. Aynı gösterici mi şu an yerde yatan tahmin etmek zor ama aynı polis olduğunu net olarak görebiliyoruz. Evet, o genç yerde yatıyor. Bu görüntülerin ardından yoğun biber gazına maruz kalan gösterici daha sonra gözaltına alınıyor. Resmi polis 2, 3, 4, sivil polis onlar da 3, 4 kişi. Yani 8 kişi bir genci dövüyor. Yapılan eylem Gezi Parkı yıkılmasın, ağaçlar kökünden sökülmesin eylemi. Ne yapmış olursa olsun bilmiyoruz ama bu genç polis tarafından feci dövülüyor. Tabii sinirler gerildi. Hem vatandaşın, hem siyasi partilerin, hem de 5 gündür görev yapan polisin sinirleri gerildi. Artık insanlar sağduyulu bir yaklaşım bekliyor. Sağduyulu bir açıklama bekliyor. Dünden beri meydanlarda yeter artık bu gaz diyor eylem yapan vatandaşlar. Yeter bu gaz diyorlar ve artık polis çekilsin diyorlar. Ama belli ki polise demir veriliyor. Dağıtacaksınız grubu diye.